Karşımızda Lucian ve Seraphine var. Aslında Pyke falan olsaydı daha güzel olurdu. Hop aldım. Şimdi totem geldi. Nereye atalım totemimizi? Aynı bu.
İş çevirmesinler diye.
Aa!
Kendime geldim.
Oo, benim güzel vurdu kalkan ha. Pasif. Hep akarina makarina kakarina. Şimdik şimdik şimdik. O adamlar bana oynar mı? Oynar.
Bak bir varım, bir yokum.
Tamam, güzel çıktık. Enayiler. Olan bizim bitkin ne oldu ya?
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Lan oğlum sen manyak mısın lan? Manyağa bak hele. <laughs>
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Deli lan. Bir beyza atak da gelek. Kanka geliyorum hemen. Geldim kanka geldim. Adamlar 7 level olmuş be. İyi Seraphine daha 5 bari. Sen 6'sın. Kanka şimdi ben onları duvara saplayacağız. Sen gene aynı ultiyi basarsın zaten. Şuraya bir şunu atak. Gel gel gel. As. Tamam bitkinlik attım buna.
Kara köpek seni.
Oo öldü bile la. Çok güzel, hasar çok iyi. Ah. Yetişebileceğiz mi? Yok yok yok, yetişemeyiz. Aha geldi, Shaco geldi bak.
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
<laughs>
Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Ne diyorsun, kule altı vurup çıkak mı? Aslında Shaco'ya girilmez geç kanka.
Baban Erol, kırda seni oğlum, akşama
Az siktir. Hadi gel bizim adam. Hop aldım onu.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Tamam onu aldı. Şimdi. Aslında. Lan Nuci git lan. Oo senin hasar çok güzel. Ah iyi lan. Hep bak. Shaco gelebilir ama. Veya benim can çalmam var gerçi. Şuradan bir can alayım. Kanka Shaco solodaymış. Buna kule altı vururuz. Direkt. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ananı avradını senin be.
Annenin.
Aldın kanka, ona bitkinlik attım. Ah. Ulan dürzüler. Bitkinliği de iyi vurduyduk. Tamam bak baba beni nerede arıyorlar. Bir gelsinler şöyle.
Buraya gelirken ne düşündün de buraya geldin?
Ah. <laughs> Yediler ya la. Kanka hemen gitek şurayı kul altı. Oo çok milyon geliyor. Tamam olsun. EM 2 saniye var. Girerim, alırsın sen bunu. Gerçi minyon bitti ya. Neyse. Seraphine da geldi. Şurada totem vardı biliyor musun?
Kahraman beni sevse
Burada da olması lazım. Oo Shaco burada, Shaco burada. Çık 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 kanka çık.
Yürü Ali Cabbar. Baban der oğlu kırda seni oğlum, akşama düğün var, yürü Ali Cabbar.
Bu ultidir zaten. Aynen.
Sevdiği kız başkasına varmış, oynar Erol'uyla çalar Ali Cabbar.
Kanka bir atak ya.
Sevdiği kız başkasına varmış.
İyi iyi ölmedim. Aslında var ya. Geldim kanka.
Puh, suratını sikeyim senin.
Tamam.
Ne diyorsun lan?
Güzel aldık aslında. Buraya da oynarız biliyor musun kanka? Bak.
Yok amına.
Şu atayı 1v1 de alır mıyım ya? Oo çok güzel. Lan saf.
Annenin.
Lan nereye gittim lan? Ulan oğlum. Kanka nasıl geliyor? Kesiyorum önünü. Bitkinlik attım. Öl lan. E şöyle şeye bak hele, adam nasıl tanksa.
Çok güzel. Oo, arka taraf.
Yeter lan yeter! Yeter!
Gel gel gel. Buna gir, buna gir, buna gir, gir gir gir. Beni kim sabitledi lan? Tamam kata. Benim mavi ihtiyacım var ya. Çok çabuk bitiyor mavi. Nasıl yarayacak orayı çünkü belli. Kaç can? 2300. Ama zırhı çok adamın. Geldim geldim, gir gir gir.
Başlamak bitirmenin yarısıdır.
Alın kankalar.
Umarım çizilmemiştir.
Aynen öyle. Bizim adam öldü. Buraya girmek mantıklı mı? Bence değil kanka ya. Tek yersin direkt. Oo. Lan oğlum şuna bineceğim lan. Tamam, şunu aldık. Kanka ben şuradan giriyorum. Kat oradaysa oraya şuradan gelen olacak illa ormandan. Burada yakalarım herhalde. Aha seni siktim şimdi Seraphine.
Ya ölün kendi kendinize ya. Ölün kendi kendinize. Oh! Anam sikildi benim burada. Aman o incinmesin, aman o huzurlu gitsin, aman ona hakkım geçmesin. Turgay benim kardeşim, o benim ciğerim diye benim bu travmalarım ne olacak? Amına koyayım ölün, siz ölüp gideceksiniz de ben bu gördüklerimle yaşadıklarımla ne yapacağım? He? He?
Vallahi sizi de yediler orada. Abi herkesi yediler. Bunlar barona girer mi? Bunlar barona girer. Gel Lucu gel. Ah senin sıçrana var ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ananı satayım ya. Çok vuruyor kanka ya. 21 kilo var adamın ya. Maşallah. 3000 can var. Adam yarı canla geldi. Beni gene aldı bak. Adamı sabitledim. Stunladım. <laughs> Gene vurdu ağzıma.
Hemen bir de Malmortius alayım. Anam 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 anam. Talon kaç talon. <laughs> Kanka ha. Gelsin bir tane vur. Vur vur vur. Helalsin sen var ya.
Sanıyorsan daha çok beklersin.
Adamlar burada arkamda. Oo hepsi amına koyayım bunların.
Yok amına.
Geldim. Lucian tarafta biliyorum kanka, ben şu Luci'ye bir gidiyorum.
Kalkanımla tanış.
La salak. Kanka buraya gelirler hemen ben bir B vuruyorum. Urgot'a yardım. O ne la? Ana.
Annenin.
Geldik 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 geldik. Devam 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 devam. Lan, lan gittik de milyon attık ya lan.
Puh, amına koyduğumun evladı.
Bunlar hep bana kalıyor ha. Başka kimseye kalmadı <laughs> herhalde. Oha aman. Tamam. Adam çıktı da. Lan Talon mal ya. Ben burayı sittin sene tutamam. İyi çıktı. Ben de ölürüm. Yapacak şey yok. Biz yedik de takım malı kanka. <laughs> Biz yedik diye ya.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.